Serbest 8'den herkese selamlar. Şimdi de sırada Filip Kostic var. Yani aslında Cristian Medina için Serbest 8 dükkanına gelmiştim ama o videoyu çekerken hazırlanırken bir taraftan Romano bir haber verdi. Filip Kostic Fenerbahçe'ye doğru geliyor diye. Sonrasında Türkiye'de de Fenerbahçe yakın kaynaklar, hatta bugün itibariyle akşam saatlerinde Kostic'in İstanbul'a ineceği söyleniyor. Yani ciddi bir şekilde bir transfer gelişmesi var. Hal böyle olunca zaten tanıdığım bir oyuncuydu. Üstüne bir de taze maçlarını izledim hızlı bir şekilde ve sizlerle birlikte bir değerlendirme videosu, bir iş yapar mı videosu yapalım istedim. Çünkü bu aslında bir sol bek alternatif transferi değil, bir sol kanat bek transferi. Fenerbahçe için bir alternatif oyuncudan ziyade alternatif formasyon, alternatif sistem transferi olduğunu düşünüyorum. Çünkü Filip Kostic tam olarak bir sol kanat bek. Onu ben ilk yıllarında aslında <laughs> Sırbistan Ligi'nden hatırlıyorum, böyle yavaş yavaş scouting olaylarına merak saldığım dönemde böyle 2012'de 2013'te tanıdığım oyunculardan bir tanesiydi. Sonrasında zaten 2014'te profesyonel scouting'e başlamıştı. O sırada da artık yani iyi bir seviyeye gelmişti Kostic. Hollanda Ligi'ne transfer oldu. Sonrasında Bundesliga'ya transfer oldu. Bundesliga'da asıl kimliğini buldu. Çünkü tam tipik bir sol kanattı. Hani çok klasik sol kanatlar olur ya 90'lı yıllardan kalma. Yani kullandığı ayarla neredeyse orada oynar. Şimdi biraz daha modern futbolda Saint-Maximin gibi ters ayaklı kanatlara daha alıştık. İçeri devrilen şut atan kanat oyuncularına. Filip Kostic ilk çıkış yaptığı yıllarda tipik böyle geleneksel kanat oyuncusuydu. Sol ayaklı, sol kanatta yardır yardır giden, sürekli orta yapan bir oyuncuyken asıl rolünü Bundesliga'da sol kanat bek olarak buldu. Burada skora da ciddi şekilde destek vermeye başladı. Sonrasında bir Juventus macerası ve Fenerbahçe transferi de an meselesi. O yüzden bu transfer biraz sol kanat bek transferi gibi bakmak lazım. Tabii ki zorlarsan sol bek olur. Yani onu değerlendiririz az sonra zaten. Ama bu yüzden Filip Kostic almazsın. Aa, Filip Kostic boştaymış, gidip sol bek alternatif olarak onu alalım demezsin yani. Başka isimlere gidersin. Jose Mourinho'nun da zaten sıklıkla üçlü formasyon tercih ettiğini, Fenerbahçe'de henüz görmesek de önceki takımlarda sürekli tercih ettiği bir formasyon olduğunu da düşünürsek Filip Kostic'i alternatif sistem transferi olarak da değerlendirmek lazım. Şimdi bu konuyu biraz açalım. Serbest 8'e abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Evet, şimdi nasıl bir oyuncu Filip Kostic? Kısaca bundan bahsedelim. Dediğim gibi zaten özellikle Frankfurt döneminde çok yakinen tanık olduğumuz performansına kanat bek denilince akla gelen isimlerden bir tanesiydi. Juventus'ta da çoğunlukla böyle oynadı. Sol kanat bek oynadı. Çünkü Filip Kostic biraz daha çizgiye bağımlı bir oyuncu. Çizgiye yakın oynamayı tercih eden bir oyuncu.
Genellikle sol ayağını kullanan, rakibi geçerken de, orta yaparken de, şutlarken de hep sol ayağını kullanan bir oyuncu. Biraz daha tek ayaklı diyebiliriz. O yüzden müthiş teknik kapasitesine sahip olmadığı için, yani tabii ki belli bir tekniği var ama daha çok hızıyla, çabukluğuyla, topla rakip arasına koyduğu kalçayla rakibini eksiltiyor ya da kendisini avantajlı bir konuma atıyor. Yani Tadic'teki kalça Kostic'te de var. Genetik herhalde orada zaten. Biliyorsunuz GDO da yasak Sırbistan'da. Kalçalar sağlam oluyor yani. Sağlam basıyorlar yere. Bize omuz vurdu mu dağılıyoruz. Ve biraz demek ki burada beslenmeye dikkat etmek lazım. Kostic'te de o kalça var açıkçası. Artık bu konu <laughs> başka konu. Biz futbola dönelim. Ama mesela çok içeri devrilen bir oyuncu değil topla birlikte. Zaman zaman deniyor bunu ama içeri devrilirken de yine sol ayağını kullanarak, sol ayağıyla çalım atmaya çalışan bir oyuncu. Ve merkeze devrildikten sonra yine sol ayağıyla eğer paralel pas atacaksa ya da bir ara pas yapacaksa sol ayağıyla daha çok sık deneyen bir oyuncu. O yüzden onu daha çok çizgiyi kullanan bir kanat bek, top daha çok dışa çalım atan bir oyuncu, bir kanat oyuncusu olarak değerlendirmek lazım. O yüzden zaten beşlinin solu kanat bek rolü kendisi adına en ideal rol. Burada tabii ki şu an Serie A'da 90 dakika başına istatistiklere baktığımızda hemen hemen birçok özellikle yine ortalama seviyede Wyscout verilerine göre ama yine en önde olduğu konular şunlar. Kenar orta becerisi, kenar orta ortalaması hem sıklığı, kenar orta sıklığı 90 dakika boyunca hem de isabet oranı oldukça yüksek hala ve sadece çizgiye indiğinde değil, derinde yaptığı ortalarla da başarı sağlayan bir isim. Burada da ilk 5'te, yani derinden yaptığı ortalarla başarı sağlama ortalaması konusunda ilk 5'te yer alıyor. Yine ilk 5'te yer aldığı bir başka konu şut pası. Yani attığı muhtemelen çoğu kenar orta yine bunların. Kenar ortaya da attığı pasların şutla tamamlanma oranı da çok üst seviyede yüksek. Serie A'da 90 dakika ortalaması boyunca. Ya buradan şunu anlayabiliriz. Filip Kostic'in sol ayağını aldığı zaman topu, o topu kenar ortayla, kenar pasla ya da ceza sahası içerisinde hala etkili gönderdiğini söyleyebiliriz. Tabii ki en prime döneminde olduğu kadar inanılmaz dinamik bir oyuncu değil. Yani bu Frankfurt Bundesliga zamanlarında o çabukluğuyla adam geçiyor diyorum ya, bunu daha sık, daha rahat yapabiliyordu. O konuda biraz bir tık körelmiş durumda olabilir ama yine iyi seviye, yani kötü seviyede değil en azından. Onu söylemek lazım. Yine Bundesliga zamanlarında, en iyi zamanlarında dışarıdan şutlarla çok daha fazla skora katkı veren bir oyuncuydu Filip Kostic. Şimdi biraz daha o şut becerisi hala var ama kendisini boşa çıkartacak koşulları çok fazla yapmıyor. Belki Fenerbahçe'de tekrardan hatırlar onu. Kanat bek rolünde oynadığında ya da belki bazı maçlarda Saint Maximin yokluğunda 4-2-3-1'in solunda da oynayabilir. O zaman biraz daha içeride de pozisyon alabilir. Yani daha çok şut açısı yakalayabilir. Aslında o meşhur kalçadan yine, yani toplar rakip arasına girdiği zaman kendisine zaman kazandıran kalçadan çok etkili sert şutlar da çıkartabiliyor çaprazdan. Bunu eskiden daha sık yapıyordu dediğim gibi.
Birkaç sezon çift tane yapmıştı. Hem golde hem asiste. Golde çift tane, asist de çift tane oluyordu Bundesliga'da. Ve mesela Fenerbahçe'nin Caner Erkin en iyi zamanlarında bunu Gökhan Gönül de zaman zaman yapıyordu. Şundan bahsediyorum. Ters taraftan bir orta geldi. Kimse dokunamadı. Sola doğru açıldı top. Oradan gelişine sol ayağıyla çok temiz gol vuruşları, şutları vardı Filip Kostic'in. Belki dediğim gibi Fenerbahçe tekrardan bu özelliğini hatırlar. Tam şey golü aslında bu. Tümer Metin'in AZ'ye attığı goller var ya çaprazdan. Bir tane topun gelişine vurmuştu. Onun işte sol kanat bekten gelen oyuncu versiyonunu düşünün. Kostic'ten çok böyle gol hatırlıyorum. Fenerbahçe'de de umarız tekrardan bu özelliği hatırlar. Şut aksiyonlarına baktım. Aslında şut becerisi hala iyi yani. O zaten şut becerisi kaybolacak bir şey değil. Hala topa çok sert vurabiliyor. Sadece doğru açılarda değil eskiden olduğu kadar. Belki bu Juventus oyun planından da kaynaklı olmuş olabilir. Belki Jose Mourinho'nu biraz daha içeride konumlandırabilir ataklarda ve biz Kostic'i yeniden skora destek veren, kenar orta dışında şutlayan bir kanat bek rolünü de görebiliriz diye düşünüyorum. Peki savunma tarafı nasıl? İkili mücadele konusunda ayakta kalan bir isim. Çok öne çıktığı bir özellik olduğu söylenemez. Ama yani o fiziksel gücü var. Yeterli çabukluğu da var birebir savunmalarda. Ama sol bek denilecek kadar süper bir savunmacı değil tabii ki. Ve özellikle şayet sol bekte düşünüyorsa ki ben zannetmiyorum. Sadece bu soruya cevap olsun diye söylüyorum. Çünkü Kostic evet kanat bek ama belki zaman zaman Oosterwolde yokken dörtlünün sol bekinden oynayabilir mi? Sorusuna cevap olarak söylüyorum. Ya oynarsa ne alaka denmez tabii ki. Belli bir performans verir ama Kostic'in Kostic olduğu özelliklerden faydalanamazsınız çoğunlukla. Ve savunmada özellikle hava toplarında boyu fena olmamasına rağmen 1.84 boyu var. Ama hava topunda başarılı bir oyuncu değil. Özellikle yine Wyscout verilerine göre baktığımda kendi yarı sahasına geldikçe, kendi ceza sahasına yaklaştıkça hava topunun kazanma ortalaması çok düşüyor. İyice rakip alıyor yani o topları. Ki Jose Mourinho gibi beklerinde fiziksel gücü çok önemseyen, bu yüzden ben işte Levent Mercan'ı da hiç bek olarak gördüğünü düşünmüyorum ki görmedik de bekte. Oyunu aldığı maç orta saha olmuş Levent Mercan'ın. Orada biraz fiziksel kuvvet istiyor Jose Mourinho beklerinde de. Oosterwolde fiziğine yakın, hani o kadar olmasa bile bir caydırıcı fizik bekler. O yüzden Kostic ben dörtlünün solunda çok fazla tercih edeceğini düşünmüyorum Jose Mourinho'nun. Onun daha çok sol kanat bek alternatifi olduğunu düşünüyorum. Yani şu aslında. Fenerbahçe ve Jose Mourinho şöyle bir planlamaya doğru gidiyor. Evet, Ferdi Kadıoğlu gitti. Önemli bir eksiklik. Ama ben zaten onu daha çok kanat bek gibi kullanacaktım. Yani bir kanat bek kaybettim ben aslında sol bekten ziyade. Benim için sol bek Jayden Oosterwolde. Ama Jose Mourinho'nun önceki kariyerinde dediğim gibi United'da da Roma'da da, Roma'da tamamen neredeyse üçlü formasyon tercih etti. United'da da maçına göre tercih etti. Sert maçlarda genellikle 3-5-2 ya da 3-4-3'ü tercih ettiğini görmüştük. Fenerbahçe de bunu planlıyor yüksek ihtimalle ve Kanat bek oynatmak istediğim zaman işte Saint-Maximin biraz daha kaleye yakın oynadığında fark yaratan bir oyuncu. Yani Jayden Oosterwolde tipik bir sol stoper. Üçlüye döndüğümde süper bir sol stoper çıkar ondan. Ama kanat bekim yok. İşte Ferdi oyuncu olabilirdi. O gitti. O zaman bana bir kanat bek alternatifi lazım demiş olabilir. Ve bunun karşılığı da zaten kanıtlı, ispatlı, hem Bundesliga'da hem de Serie A'da ispatlı bir kanat bek olan Filip Kostic olacak gibi gözüküyor. Yani Kostic bir ilk 11 transferi değil, bir alternatif formasyon, alternatif sistem transferi. Burada peki diyelim ki Fenerbahçe bir maçta üçlüyü tercih etti. Ki aslında bu UEFA listesine yetişmiş olsaydı bence biraz daha anlamlı olurdu. Ben Jose Mourinho'nun daha çok UEFA, daha doğrusu Avrupa Ligi'nin lig aşamasında sert deplasmanlarda, sert maçlarda üçlü formasyon tercih edeceğini tahmin ediyordum. Belki yine olur. Kostic'i o listeye yetiştirmek biraz daha mantıklı olabilirdi. Şimdi Ocak ayına kadar en azından lig maçlarında sert maç olarak gördüğü anlarda biz Kostic'i göreceğiz. Üçlü formasyon olarak. Ocak ayından sonra da ben Fenerbahçe'nin mevcut kadrosuyla da en kötü playoff'lara katılacağını düşünüyorum. Biliyorsunuz o ligde ilk 24'e girince en kötü playoff oynuyorsunuz. İlk 8'e girince direkt tur atlıyorsunuz. Yani bir sonraki tura geçiyorsunuz. Son 16'ya kadar atlıyorsunuz. Yani takımlarımızın, Fenerbahçe'nin de ilk 24'e gireceğini düşünüyorum ben mevcut kadrolarla da. Ondan sonrasını tabii ki Filip Kostic'i Avrupa performansında değerlendiririz. Ama şimdi ilk etapta ligde Jose Mourinho'nu kullanacak beşli formasyonlarda. Diyelim ki Saint-Maximin de sağlıklı. Ama Jose Mourinho bir maçta üçlü formasyonu tercih etti. 3-5-2 ya da 3-4-3'ü tercih edecek. Saint-Maximin ve Filip Kostic nasıl rol alır? Şimdi burada akla ilk gelen Saint-Maximin ters kanada mı gider sorusu olacak. Bence hayır. Yani Roma'da özellikle şunu görmüştük. United'da da görmüştük. Saint-Maximin gibi topla becerikli oyuncuları üçlü formasyonu tercih ettiği zaman Jose Mourinho tek santraforun arkasındaki iki oyuncudan biri olarak kullanabiliyor. Yani şöyle düşünün. Aslında bu formasyon 3-4-2-1 gibi oluyor. 3 stoper, 4 orta saha, Kostic, Fred, İsmail ya da Amrabat, Mert ya da Osayi. Belki kanat bekte bir sürpriz olabilir. Mesela Syzmanski sağ kanat beke kaydırma gibi bir sürpriz de olabilir. Yani belli olmaz. Orası biraz daha ofansif tercih yapılırsa Syzmanski de sağ kanat bek gibi kullanabilir. Ben şaşırmam açıkçası. Ama şimdi idealde Mert Osayi diyelim. Onlardan biri. Amrabat İsmail'den biri. Fred ve Kostic. Dörtlü bir orta saha. Önlerinde iki tane forvet arkası. Bunlardan bir tanesi topla becerikli, varyeteli bir oyuncu tercih ediyor Jose Mourinho. Delici bir oyuncuyu tercih edebiliyor. Bu da Saint-Maximin olur. Sol içte mesela. Sol forvet arkası rolünde. Diğer yerde Tadic olur, İrfan Can olur. Ki şu ana kadar Tadic'i daha çok tercih etti Jose Mourinho. Santrafor'da işte En Nesyri, Dzeko. O an yine Jose Mourinho hangisini hazır görürse onu tercih edeceği bir 3-4-2-1'i görebiliriz bazı maçlarda.
Şu da olabilir bu arada. Şuna da şaşırmayacağım. Üçlü formasyon tercih edildi. Dörtlü yine orta saha benzer. Kostic'in sol kanat bek rolünde olduğu. Hem Dzeko hem de En Nesyri aynı anda sahada olabilir. Buna da şaşırmam çünkü zaten Göztepe maçında böyle kullanmıştı Dzeko ve En Nesyri. Ve En Nesyri hatırlarsanız sağ forvet gibi kullanmıştı. Yani şu da olabilir. Bahsettiğim 2-1 düzeninde Dzeko 9'da, arkasında Saint-Maximin, sağında En Nesyri gibi. Yani bu da plan şu olabilir yine rakibin durumuna göre. Kostic'le biz kenar orta yardıralım. Dzeko da orada, En Nesyri de orada, kestirmeden sonuca gideriz. Zaten Jose Mourinho demek kestirmeden sonuca nasıl gidiyorsa o şekilde maç planı yapan, o şekilde sezon planı yapan bir teknik adam. Bunu da görürsem şaşırmam. Yani Kostic sol kanat bekteyken Dzeko, En Nesyri aynı anda sahada görürsek de şaşırmamak lazım diye düşünüyorum. Yani uzun zamandır aslında Jose Mourinho Fenerbahçe transfer olduğu günden bu yana bölüm bölüm zaman zaman bu durumu hatırlatıyorduk. Yani üçlü formasyon mutlaka Jose Mourinho'nun aklındadır. Özellikle Avrupa maçlarında dediğim gibi asıl bekliyordum ama şimdi o listeye yetişmeyecek. Yani Filip Kostic transferi de bunun biraz ispatı oldu. Filip Kostic demek beşliği tercih edeceğim demek. Bu Saint-Maximin'in yokluğunda da olabilir. Yani Saint-Maximin'in yokluğunda oraya oynayacak oyuncu Filip Kostic'ten oynasından ziyade bir formasyon değişikliğine gidebilir. Belki yine dediğim gibi çift santraforlu daha farklı bir rolle rakip kaleye zorlayacak bir formasyona dönülebilir. Yani dörtlünün sol beki o imkansız değil. Ama Jose Mourinho çok tercih edeceğini zannetmiyorum. Kostic'i oynatırsa bir şekilde de facto bir şekilde üçlü savunma oynar o takım. Yani sağ bek Mert'se mesela sağ stoper gibi davranmaya başlar. Kostic kanat bek gibi davranmaya başlar. Ki şu anda da Fenerbahçe dörtlü gibi başladı birçok maçta. Üçlü gibi oyun kuruyor. O yüzden Kostic'i yani kağıt üstünde dörtlünün sol beki olsa bile bir bakacağız ki kanat bek oynuyor yani. <laughs> Öyle olacak gibi gözüküyor. Böyle benim Kostic'e dair notlarım. Transfer dönemi hala devam ediyor. Yani lig aşaması için en azından. Belki şöyle bir transfer hala gelme ihtimali var. Yani belli olmaz. Oosterwolde tipinde sol stoper ve sol bek oynayabilecek bir profil bir anda inebilir aynı zamanda. Ya da böyle bir transfer Ocak ayına işte Cristian Medina ile birlikte Ocak ayına bekletiliyor olabilir. Yani duruma bakalım. Yani buradaki işte dörtlü formasyonda Oosterwolde oynuyor. Dörtlüde işte Mert Müldür de sol bek oynayabilir. Osayi sağ bekte kalabilir. Ya da işte Kostic'i dahil edip biraz daha üçlü gibi, beşli orta saha gibi davranabiliriz gibi bir planla devam edilir Ocak ayına. Ocak ayına Cristian Medina ile birlikte, ki Medina videosunu da yaptım bugün. Dediğim gibi onu da sabit yorumlara bırakırım. Onu da izlemek isterseniz.
Eğer orada bir sıkışma olursa stoper savunma bölgesinde Oosterwolde tipinde hem sol stoper hem sol bek oynayacak fizikli, caydırıcı, belli bir temposu da olan bir ismi daha gidebilir Fenerbahçe. Yani bu bugün de olabilir. Yani lig maratonu için o transfer dönemini kapanmadan da olabilir. Ocak ayında da olabilir. Yani o eksiklik durumuna göre. Ama sanki öyle bir şey daha da tamamlar bütün takımı. Yani burada dörtlü daha sık oynayacaksa Fenerbahçe ligde ben daha sık dörtlü tercih edeceğini düşünüyorum. Direkt bek oynayacak oyuncu da biraz şey olacak. Rotasyon konusunda dar bir rotasyon düşüyor. O yüzden böyle bir sürpriz de bekliyorum ben transfer dönemi kapanmadan. En kötü Ocak ayında böyle bir hamle gelebilir. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Filip Kostic transferi nasıl buldunuz? Benim gibi mi düşünüyorsunuz? Alternatif formasyon mu yoksa yok yani sol bekte direkt dörtlüde oynar mı? Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Çok değerli yorumlarınız. Her yorumunuzu ayrı ayrı okuyup bir sonraki içerikte aslında sizin yorumlarınız özelinde de farklı fikirler edinerek yeni video fikirleri ortaya çıkarıyorum ben de. O zaman görüşmek üzere bir sonraki içerikte. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.